Ondan.
Hah, bunu soruyorum.
Cum ha, sen Cumhuriyet'ten ayrıldın. Hangi gerekçeyle ayrıldın? Bana söyler misin?
Söyleyeyim, ben yazdım bunu. Benim bir yazımı kaldırdılar.
E, tamam aynı ama tamam.
Ben de ondan dolayı istifa ettim. Ya ben bunu gizlemiş birisi değilim.
Sen, da değilsin tamam. Ama aynı şeyin benim başıma geleceğinden yüzde bin beş yüz eminim. Cumhuriyet Gazetesi.
Siz yazıyordunuz ama orada.
Yalnız seni bak. Ben yazıyordum. Ben kitap kritikleri yazıyordum. Başka yani o zaman kimsenin bana kalkıp.
Fikir yazarı değildi diyor.
Değildi, hayır. Kitap kritikleri yazıyordum. Bu bin dokuz yüz yetmişli yıllardaydı. Yani köprülerin altından çok sular geçti o günden bu yana. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani dolayısıyla şey değil. Yani ne yeni bir okur arayışı ne yeni... Şimdi öyle yazıyorlar işte. Ben dünyanın parasını alıyor diye. Ya insan <laughs> bunu... Ben hala kira evinde oturuyorum Enver'ciğim.
Güzel.
E, kira evinde oturuyorum. Anlatabiliyor muyum? Ve e, benim hayatımı yakından bilenler benim e, büyük bir e, debdebe ve lüks içinde yaşamadığımı çok iyi bilirler. Çok iyi bilirler.
Yaşayabilirsiniz.
Hayır ama yok. Eğer <laughs> oradan bana böyle büyük e, dolarlar akıyor olsaydı herhalde böyle yaşamazdım.
Öyle bir iddia yok ama kim kim yaptı?
Var böyle bir iddia, var bir, bir sürü ipe sapa gelmez şeyler söyleniyor Twitter'da vesaire şurada burada yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sizin şöyle bir huyunuz olduğu söylenir.
Ne gibi?
Ee, sizin öğrencilerinizden de kaynaklanan bir diyalogtan dolayı böyle bir e, e, ne denir o? Tilmizleriniz olduğu, mü, e, mü, mürit gibi size bağlı olan isimler var. Bu eski edebiyat dünyasında hatta bunun bir, bir tanesi de aslında Attila İlhan'ın da zamanında. Siz de galiba Attila İlhan'ın e, müritlerindenmişsiniz.
Çevresinde. Mürit değildim, çevresindeydim, doğru.
Sen mürit gibiymişsiniz o zaman. Marksizmi ondan öğrenmişsiniz.
Ya hayır. Yanlış öğrendik ama.
Attila İlhan size Marksizmi yanlış mı öğretti?
Yanlış öğretti.
Onu bir anlatır mısınız? O daha ilginç.
Yanlış öğretti. Olay şudur. Yani bin dokuz yüz ellili yıllardır, bin dokuz yüz ellili yıllarda açık zihinli ve dünyada olup bitenleri özellikle entelektüel alanda e, iştahası olan, öyle söyleyeyim.
Neyi yanlış söyledi orada?
Anlatıyorum.
Peki.
E, iştahası olan bir genç adamı, on sekiz on dokuz yaşında bir genç adamın başvuracağı hiçbir şey yoktu. Kitap yok. Marksizmi öğreneceksin. Nereden öğreneceksin? Yok. Eski tüfek abilerimiz var. Onlar yeni çıkmışlar cezaevinden. Diyorsun ki abi şu ne demek diyoruz? Git kardeşim başımdan diyor ya, ben diyor senelerce hapiste yattım zaten, bir de seninle mi uğraşacağım diyor. Sözlü kaynak yok.
Hı hı.
Yazılı kaynak yok. Attila İlhan e, Baylan Pastanesi'nde Marksizm anlatıyor dediler. Marksizm de sosyal realizm anlatıyor dediler.
O günkü koşullardan dolayı.
Marksizm demek kolay. Ha. Bir sürü şey anlatıyor Attila İlhan. Biz de Attila İlhan'ın söylediğini, başka referans yok. Herhangi bir kitap yok. Yabancı dilde okumamız imkanı yok. Biliyoruz, dil biliyoruz ama kitap alamıyoruz vesaire falan yani. on yedi on sekiz yaşında bir adam baba parasıyla e, o, tabii oradayız.
Siz de ama Attila İlhan'ın cemaatindesiniz o sırada.
Bir sürü, yani ben değil Ahmet Oktay orada, Demirtaş Ceyhun orada, Demir Özlü orada. Yani o, o adı, hayır ama ama şey Attila, Attila İlhan kıtlık pidesi.
Kadro iyi yani, Attila İlhan'ın hakkını yemeyin. <laughs> Türk edebiyatı orada. Yanlış mı öğrendiniz?
Başka adam yok çünkü. Annemin tabiridir bu, kıtlık pidesi diye.
Tamam, anladım ya.
Ha, ya, ha, yani o bir tek ovada orada Attila İlhan var. O yıllarda. Ha sonra işte bir, sonra Aradan birkaç yıl geçtikten sonra bunu söylemek zorundayım ve şey değil, Sencer Divitçioğlu'yla, Sencer abiyle Selahattin Hilav geldiler Paris'ten. Yani bu dediğim bin dokuz yüz elli sekiz falan. Biz de onlarla konuşurken işte Attila İlhan'dan öğrendiğimiz Marksist şeyleri, e, argümanları onlara aktarıyoruz. Onlar da birbirlerine bakıp gülüyorlar. Nereden öğrendiniz bunları diye. Biz de Attila abiden öğrendik diyoruz. <laughs> Daha sonra Yurdakul, Yurdakul Fincancıoğlu e, Sosyal Demokrasi dergisinde Attila İlhan'ın Marksizmi üzerine bir yazı yazdı. Ve Marksizmi bilmediğini yazdı. Ve bunu söylerken hiçbir biçimde bir şeye dayanmadan, yani bir ön yargıya dayanmadan ve Attila İlhan'ın söylediklerinin Marx'ın, Engels'in, Lenin'in, Plehanov'un vesairenin söyledikleriyle karşılaştırarak.
Ne zaman Attila İlhan'dan tamamen koptunuz ruhsal olarak? Çünkü son dönemde ona da çok sert eleştirileriniz vardı.
Var, doğru, doğru, doğru.
Neden? Attila abiye ne, ne, ben rahmetli iyi tanıdım, yakından tanıdım. Çünkü bir e, şiirlerinden tiyatro oyunu yapmıştım.
Şimdi bak, deminden beri benim üzerinde durduğum ve bunu ısrarla söylediğim bir mesele var. Türkiye'yi iki bağlamda düşünmek, ikiye bölmek, sürekli Attila İlhan romanlarına bak. Bir taraftan erdemli, namuslu, şerefli, yiğit insanlar Kemalistlerdir. Bir tane e, hırsız, üçkağıtçı Kemalist yok. Buna karşılık ne kadar şey varsa, ne kadar kötü, değersiz vesaire adamlar varsa Kemalizmin karşısında olan insanlardır. Şimdi bu bölmektir. Bu bölmektir.
Attila, Attila İlhan bu anlamda bir bölücü misyon mu işte?
Bölücü misyon. Böyle bölücü diyorum, evet.
Attila İlhan'a bölücü diyorsun.
Bölücü diyorum, evet. Bu bölücülüğü sadece bize verilmiş olan
Siyasal bölücülük müdür aynı zamanda?
bize verilmiş olan klasik bölücülükler dışında, yani Alevi, Sünni, Kürt, Türk, sağcı, solcu, muhafazakar, liberal gibi bir takım verili, sanki bütün bölünmeler bunlardan ibaretmiş gibi konumlandırılıyor. Böyle değil. Bir romanda eğer siz bütün namuslu insanları, bütün erdemli insanları Kemalistler olarak, bütün soysuz, erdemsiz ve üçkağıtçı insanları anti-Kemalist olarak gösterirseniz bunun adı bölmektir. Başka bir şey değil. Bu bir ikili karşıtlıktır. Bu ikili karşıtlıklar ister istemez bir, bir, birinin ötekinin üzerinde bir tahakküm inşa etmesi anlamına gelir. Çünkü değerli olan, yiğit olan ve erdemli olan neyse erdemsiz, soysuz ve ödlek olanın üzerinde bir hakimiyet inşa etmek durumundadır.
Peki bir şey söyleyeceğim. Siz Ankara çevrelerinde de önemli bir entelektüelsiniz o yaşlarda da. Yani o yaşlar dediğim yetmişler sanıyorum.
Evet.
Bizi seyrediyorsa Zeynep Altıok şimdi Akatlı'da ekledi. İyi de yaptı. E, evet, Metin Altıok ve Füsun Akatlı ikilisi.
Sevgiyle anıyoruz onu.
Füsun Akatlı sizin çok yakınınız.
Çok yakınım.
Ve Füsun Akatlı e,
Ve Türkiye'nin en değerli düşünürlerinden biriydi.
çok e, o da öldü maalesef aramızdan, çok erken yaşta ayrıldı, onu analım.
Allah rahmet eylesin. Evet. Kesinlikle öyle.
E, ama e, dostluğunuz, sevginiz, her şey sürmesine rağmen aranızda e, düşünsel olarak e, orada da bir mahalle kopuşu oldu. E, siz
Mahalle kopuşu olmadı, hayır. Biz Füsun'la e, o mesele değil ama ideolojik bir bakımdan aynı yerde olmamız gerekmiyor.
ideolojik olarak aynı yerde misiniz? Hayır, bu eleştirileri
Ama bir ne ne Füsun e, bana herhangi bir biçimde benim bulunduğum ideolojik konum dolayısıyla bana karşı bir tavır almıştır. Ne de ben içinde bulunduğumu varsaydığım ideolojik konum dolayısıyla Füsun Akatlı'ya karşı tavır almışımdır. Böyle bir şey yok. Biz Füsun'la son şeyine kadar, son derece